Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl telifleri engelleriz? Size bunu göstereceğim. Öncelikle buradan hangi videonuz telif yedi? Buraya giriyorsunuz. İşte video içeriklere geliyorsunuz. Getiriyorsunuz üstüne, ayrıntıları göster. Kanal etkisi kanalı etkilemiyor. Kısmen engellendi. Bazı yerler, ülkelerde engellenmiş mesela. Para kazanma uygun değil. Para kazanmayla ilgili bir derdim olmadığı için zaten para kazanamıyoruz. Kanal daha yeni olduğu için ileride inşallah kazanacağız. Nasıl buradan para kazanacağız? Bakalım, bir sıkıntı yok. Tam kayıtta. İşlemler ya segment kırp yapacaksınız ya şarkıyı değiştir. Kırpınca videodan kırpıyor. Şarkıyı değiştir. Şarkının sesini kapat, fullden kapatıyor. Telif kalkıyor. Eğer diyorsanız ki artı 18 yedim, artı 18 bir sahne varsa onu videoyu düzenlemeden buradan düzenleyici artı 18 bir sahne varsa sansür ekleyeceksiniz. Buradan sansür videonun belirli kısımlarını bulanıklaştır. Özel bulanıklaştırma mesela yapalım. Buradan işte bulanıklaştıracaksınız böyle. Artı 18 telif yediyseniz, eğer zaten içerik çalmadan telif yediyseniz ona yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sizin hatanız, sizin şeyiniz. Yani bu kadardı. Zaten fazla bir olayı yok bunun. Değişiklikler tamam, silinsin. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi işte böyle telifi şey yapabilirsiniz. Ben kaldırmadım çünkü ne gerek var. Zaten para kazanmıyorum. Zaten Türkiye'de de telif yememiş. İzleyiciler mutlu olsun yani. Güzel şarkılar vardır. Onları kaldırmayayım. Bir de Discord'umuz var. Ona gelmeyi unutmayın. Açıklamaya koyarım. Buradan arkadaşlar falan. <laughs> Avaza. Bak tamam. İşte burada 18 kişi, siz de gelirseniz artarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Açıklamaya koyayım Discord'u.